Herkese selamlar. The Wolf Pack kanalıma hoş geldiniz. Konuya girmeden önce bana destek olan takipçilerime seslenmek istiyorum. Sena Doğan, Ferhan Evgin, Hakan Öksüz, Taha, Muhammed Öztürk, SKO, Abdullah Er Yılmaz, İlhan Karayel, Serhan Varol, Umut Can Dikenyol, Apo Bulut, Kadir Işık, Veysi Genç, Mehmet Emin Düştü ve Ertuğrul Çınar. Hepinize canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Bu hafta en az 10 yıllık bir kuram çevirisiyle karşınızdayım. Açıkçası daha yeni gördüğüm ve üstünde hiç düşünmediğim, işkillenmediğim bir konu. Biliyorsunuz ki Karasu Savaşı'nda kral muhafızlarından Mandon Mru savaşın ortasındayken Tyrion'u öldürmeye kalkar ama Podrick'in de yardımıyla Tyrion sadece bir burundan olarak kurtulur. Tabii olarak yediği onca nanenin neticesi olarak Tyrion ablası Cersei'nin azmettirici olduğuna ikna olur ama gerçekten öyle mi? Sanılanın aksine Cersei işin arkasındaki kişi olmayabilir ama ilk önce bu Mandon Mru kimdi onu bir hatırlayalım. Jaime onu kral muhafızlarındaki en tehlikeli adamlardan biri olarak tanımlıyordu çünkü gözleri hiçbir şeyi ele vermiyordu. Genelde pek sevinmezdi ve kral muhafızlarının atıldıktan sonra Barristan'a bile gülmüştü. Myrcella'nın uğurlanmasının ardından kral şehrindeki kalabalık sırasında Mandon korumakla görevli olduğu Sansa'yı terk eder ve onun yerine Joffrey'i korur. Tyrion daha sonra onu bunun için azarlıyor. Varys'in onun hakkında verdiği bilgileri şöyle bir kısaca göz atalım. Bronn, Sir Mandon hakkında bulabildiği her şeyi ortaya çıkarmıştı ama Varys'in çok daha fazlasını bildiğine şüphe yoktu. Tabii paylaşmayı tercih ederse. Adamın hemen hemen hiç dostu yokmuş dedi Tyrion dikkatlice. Maalesef dedi Varys. Ah maalesef. Yeterince taşın altına bakarsınız vadide birkaç akrabasını bulabilirsiniz ama burada onu kral topraklarına Lord Arryn getirmişti ve beyaz pelerinini Robert vermişti. Ama korkarım ikisi de onu pek fazla sevmiyordu. Şüphe duyulmayacak yetenekleri olmasına rağmen halkın turnuvalarda tezahüratla karşıladığı adamlardan biri de değildi. Kral muhafızındaki kardeşleri bile ona ısınamamıştı. Sir Barristan bir keresinde adamın kılıcından başka dostu ve görevinden başka hayatı olmadığını söylemiş. Ama Selmy'nin bunları övgü olarak söylediğini sanmıyorum ben. Düşününce tuhaf, öyle değil mi? Bunların tam da kral muhafızlarında aradığımız özellikler olduğu söylenebilir. Kendileri için değil, kralları için yaşayan adamlar. Bu açıdan cesur Sir Mandon'ımız kusursuz beyaz şövalyeydi ve bir kral muhafızının ölmesi gerektiği gibi öldü. Elinde kılıcı kralın kanını korurken. Adam hafifçe gülümsedi ve keskin gözleriyle Tyrion'u izledi. Kralın kanından birini öldürmeye çalışırken demek istiyorsun, diye düşündü Tyrion. Buradan Sir Mandon aslen vadiden geldiğini ve Jon Arryn tarafından kralın şehrine getirildiğini biliyoruz. Ayrıca çok az arkadaşı olduğunu ve görünüşe göre kendi görevi dışında hiçbir bağlı olmadığını görüyoruz. Dahası kral veya onu getiren Lord Arryn bile pek sevmezmiş kendisini. Onu Tyrion'u öldürmeye kim teşvik etti? Gelin adayları böyle tek tek inceleyelim. Öncelikle bizzat kendisi.
Sir Mandon'un Tyrion'u kendi isteğiyle öldürmüş olması mümkün müdür? Mümkündür. Genelde tepkisiz bir karakterdir ama Tyrion'un onu kışkırttığını iddia edebilirsiniz. Görünüşe göre Sir Mandon, Bronn'un Tyrion'un Eyre duruşmasında öldürdüğü adam olan Sir Varys Aegon'u tanıyordu. Bu bilgi Tyrion onunla ilk karşılaştığında Sir Mandon'da bir şekilde alay etmek için kullanılır. Sir Mandon, yoldaşlarımla tanışmadınız. Bu Timet'in oğlu Timet. Yanmış adamların kızıl eli. Bu da Bronn. Lord Arryn'in hane muhafızının kaptanı olan Sir Varys Aegon'u hatırlıyor olabilir misiniz? O adamı tanıyorum. Sir Mandon'un gözleri soluk griydi. Tuhaf bir şekilde düz ve cansızdı. Tanıyordun diye düzeltti Bronn ince bir gülümsemeyle. Sir Mandon bunu duyduğunu belli etmeye tenezzül etmedi. Daha sonra Sir Mandon Marcell'e uğrandıktan sonra isyan çıktığında Sansa'nın kişisel muhafızı olarak atanır. Tyrion onu ve Sir Boros'u Sansa'nın izini kaybettikleri için azarlar. Sir Mandon, siz onun kalkanıydınız. Sir Mandon Moor sakinini korudu. Tazıya saldırdıklarında önce kralı düşündüm. Tyrion umursadığı her şeyi sindirmişti. Ötekiler pelerinizi alsın. Giymekten korkuyorsan çıkar onları seni lanet sersem. Ama bana Sansa Stark'ı bul yoksa yemin ederim Şaga'ya o çirkin kafanı ikiye böldürürüm. İçine siyah pudingden başka bir şey var mı diye bakar. Bu alıntılara dayanarak Sir Mandon'un Tyrion'a kin beslemesi ve Karasu'da meseleyi kendi ellerine almaya karar vermesi mümkün görünebilir. Ancak Sir Mandon'un kraliyet ailesinden birine karşı tek başına böyle cesur bir hamle yapabilecek biri gibi görünmüyor. Dahası zaten o vadideki kişiyi tanıyor olması onun dostu olduğunu ve ölümünü umursadığı anlamına gelmez. Ayrıca bu seçenek edep açıdan da en az önem arz eden seçenek ve arkasında başka biri yoksa gereksiz bir ayrıntı gibi görünüyor. Özellikle başrol bir karakter üstünde böyle önemli bir eylemin önemsiz bir iki kitaplık bir karakterin öfkesinin neden olma ihtimali hikayenin ilerisi için hiçbir kıymeti yok. Bir diğer adayımıza geçelim, Cersei. Cersei'nin Tyrion'u öldürmek için sebepleri olduğu çok açık zaten. Genel olarak ikisi arasında çok az sevgi vardı ki bu hiç yoktu demenin nazik bir yolu. Ayrıca Tyrion kısa süre önce Tommen'ı rehin almış, Myrcella'yı Dorne'a göndermişti ve Cersei onun Valongar olduğuna inanıyordu. Cersei Tyrion için de akla gelen ilk kişiydi. Öyle ki başka birini aklına getirmiyor bile. Cersei savaştan dönmem için ona para vermiş olmalı. Yoksa neden? Bildiğim kadarıyla Sir Mandon'a hiç zarar vermedim. Tyrion yüzüne dokundu. Kör kalın parmaklarıyla gururluk etini kopardı. Tatlı kız kardeşimden bir hediye daha. Burada Maegor'un malikanesinde her hizmetkar maaşını kraliçeden alıyordu. Yani herhangi bir ziyaretçi Cersei'nin Sir Mandon'un başladığı işi bitirmek için gönderen suikastçilerden biri olabilirdi. Buraya iki kez geldim ve sen ölü gibiydin. Ölmedim. Gerçi tatlı kız kardeşim denedi. Belki de bunu yüksek sesle söylememeliydi ama Tyrion artık umursamıyordu. Sir Mandon'un onu öldürme girişiminin arkasında Cersei vardı. Bunu içten içe biliyordu. Bununla birlikte sanılanın aksine Cersei'nin en uygun seçim olmaması için birkaç nedenimiz var. İlki, eğer Cersei ise daha sonraki povlarında başarısız suikast girişiminden hiç yakınmaması garip. Özellikle de Tyrion'un düşüncelerinde ne kadar sık yer aldığını düşünürsek.
Neredeyse hemen hemen her şeyi, her anıyı ve kişiyi düşünür ve yorum yaparken Tyrion ve suikast emrini neden düşünmez? Bence düşünmesi gerekirdi. İkinci olarak seriye baktığımızda bu gizemli suikast girişimlerinin failleri, azmettiricileri neredeyse hiçbir zaman açıkça veya başlangıçta olduğundan şüphelenilen kişi değildir. İşte Jon Arryn'in öldürülmesinde Cersei'den şüpheleniliyordu ama Lysa ve Serçe Parmak olduğu ortaya çıktı. Bran'ın suikast girişiminde Tyrion veya Cersei'den şüphelenildi ve Joffrey olduğu ortaya çıktı. Tyrion suikastından pekala Cersei sorumlu olmayabilir. Üçüncü olarak Cersei'nin elinin altında olduğu hissettiği üç kral muhafızı Boros Blount, Meryn Trant ve Osmund Kettleblack idi. Kimseye bağlılığı olmayan Mandon More'unu suikastçı olarak seçmesi gerçekten garip. Tyrion bile Cersei'nin diğer üç yerine Sir Mandon'u kullanması tuhaf bulmuş zaten. Sir Meryn ve Sir Boros'un kız kardeşine ait olduğunu biliyordu. Sir Osmond ise daha sonra öğrenmişti ama diğerlerinin onurunu tamamen kaybetmediğine kendine inandırmıştı. Ayrıca Lance'in savaşın durumunu Cersei'ye rapor ettiğinde Cersei sanki Tyrion'un hala hayatta olmasını bekliyormuş gibi ona Tyrion'a da rapor etmesini söylüyor. Sir Lancel Lannister kraliçeye savaşın kaybedildiğini söylediğinde kraliçe elindeki boş şarap kadehini çevirerek "Kardeşime söyle Sir" der. Sesi mesafeliydi. Sanki bu haber onu pek ilgilendirmiyormuş gibi. Ayrıca Cersei Tyrion'un ölmesini istediyse şehri ve kendi ailesini korurken onu öldürmek onun için bile kötü bir zamanlama gibi görünüyor. Neticede Cersei bile bu kadar kötü bir zaman seçemezdi herhalde. Peki başka kimler olabilir? Tyrion'un Cersei'den başka düşmanları da vardı. Başkalarının da onu öldürmek için sebebi olabilir. Mesela Tywin genel olarak sevmiyordu ve Tyrion'un Casterly Kayası'nı miras almasını engellemek istiyordu. Yine de onun da böyle bir zamanda bilhassa kendi eliyle vazifelendirdikten sonra öldürmeye yelteneceğini zannetmem. Zaten kendisi de o sırada savaştaydı. Kime ne ara nasıl ulaşacak da bunu söyleyecek, emir verecek. Joffrey. Pekala bir kere yaptı, neden bir kere daha yapmasın? Tyrion onun en sevdiği kişi değildi. Sevmediği barizdi. Tokat manyağı yapmıştı zaten hatırlarsanız Tyrion onu. Sir Mandon'un anlatıldığı kişiliğine bakarsak kraldan gelecek tek bir emirle kesinlikle bunu yapardı hem de sorgusuz sualsiz. Bu sebeple Joffrey şüpheli listesinde hatırı sayılır bir yerde bana kalırsa bu anı amcasından kurtulmak için bir fırsat görmüş olması şaşırtıcı olmaz. Bilhassa birileri onun kafasına sokmuşsa. Yine de o an savaşı liderlik eden Tyrion olduğu için Joffrey amcasını savaşın ortasında öldürmeye çalışmanın iyi sonuçlanmayacağını düşünmüş olabilir. Yine de ben buna güvenmezdim tabii ki. Üstad Pycelle. Tyrion onun zincirini kırdı, sakalını kesti, onu kara hücrelere attı. Yani adamın nefret etmek için her türlü nedeni var. Ama gelin görün ki bu adama söz geçirecek güce sahip olduğunu da zannetmiyoruz. Bu adamla bilinen bir ilişkisi zaten yoktu. Geriye genellikle her şeyin arkasında gibi görünen iki kişi kalıyor.
Varys ve Serçe Parmak. Hikayenin bu noktasında Varys'in motivasyonunun Aegon'un krallığı daha kolay fethedebilmesi için krallığı zayıflatmak olduğunu biliyoruz iyi kötü. Daha sonra Kevan'ı çok yetkin bir el olduğu için öldürdü ve muhtemelen aynı nedenlerle Tyrion'u Tywin'i öldürmesi için koşullarını manipüle etti. Belki de Karasu'da Tyrion'u da yetkin bir el olduğu için öldürmek istemiş olabilir. Daha önceki ilk alıntıdan Tyrion'un Varys'in Sir Mandon hakkında söylediğinden daha fazlasını bildiğinden şüphelendiğini görüyoruz. Ayrıca Varys'in ona, yani Tyrion'a sinsi bir gülümsemeyle baktığını ve onu sertçe izlediğini anlatan bir satır da var. Peki Varys'in söylediğinden daha fazlasını biliyorsa, sorumlu kişi kendisi değilse bunu neden Tyrion'dan saklıyor? Bir açıklamaya göre Varys gerçek azmettiriciyse bile Tyrion'un Cersei olduğunu düşünmesine izin vermek kendi çıkarlarına hizmet ediyor. Kevan'ın ölümünden Tyrell'lerin sorumlu tutulmasının işine geldiği gibi daha sonra olanlardan Varys'in Tyrion'u Aegon'un yararına kullanacağı bir kişi haline getirmeye çalıştığı açık. Bu yüzden Tyrion'un Cersei'nin onu öldürmeye çalıştığını düşünmesine izin vermek, Tyrion'un ailesine yabancılaşmış hissetmesini ve onlara karşı dönme olasılığını artmasını sağlayarak Varys'in gündemini daha da güçlendiriyor. Varys'in Sir Mandon'la görünüşte bir ilişkisi yoktu ancak Varys bir bilgi simsarı, bu yüzden muhtemelen ona karşı bir şeyler kullandı. Tabi öyle bir şey varsa. Bu kadar asosyal ve sıkıcı hayatı olan birinin elinde kullanılacak bir şey olduğundan da şüpheliyim ben. Sanırım konu Varys'in Tyrion'un ölmesini gerçekten isteyip istemediğine kalıyor. Kuram sahibi Tyrion'un kralın şehrine adım attığı andan itibaren kendi tarafında oynaması için manipüle ettiğini düşünüyor ve onun kadar değerli bir parçayı henüz ortadan kaldırmak istediğini zannetmiyor. Muhtemelen Ned'i sınadığı gibi Tyrion'u da sınadı ve ailesiyle olan soğuk ilişkisini görünce birazcık da yardım edeceğim. Mesela bu olay ve sonraki mahkeme olayı istediği kıvama sokup Essos'a gönderdi kendisini. Zaten Varys kasap gibi insan harcayan biri de değil. Tyrion kullanılabileceği biriyken öldürmek istemesi için de bir sebep yok. Dahası o gerçek kral eli de değil. Asıl el Tywin'in kendisiydi. Yani Tyrion'u öldürse ne olur? Arkadan Tywin gelecek zaten. Bu da bizi yüksek muhtemel olan asıl azmettiriciye getiriyor. Serçe Parmak. Sir Mandon, Jon Arryn'le birlikte vaat eden kralın şehrine getirilmişti. Serçe Parmak da aynı zamanda Jon Arryn tarafından saraya getirilmişti. Dolayısıyla Serçe Parmak ve Sir Mandon arasında bir tür ilişki olduğunu akla yatkındır. Varys Sir Mandon hakkında Lord Arryn onu kralın şehrine getirdi ve Robert ona beyaz pelerini verdi ama ikisi onu pek sevmezdi diyor. Jon Arryn Sir Mandon'dan hoşlanmadıysa başka birinin tavsiyesiyle Jon Arryn'in hizmetine girmiş olması oldukça muhtemeldir. Bu başka biri de belki de Serçe Parmak'tır. Aksi halde sevmediği birini ne diye yanında getirip üstüne kral muhafızı olarak içeri alsın. Yetenek ise diğerde hem yetenekli hem de sevilecek kişilikte başka bir kılıç yok muydu yani? Tabii ki vardır illaki. Serçe Parmak Karasu'ya kadar geçen sürenin çoğunda Acı Köprü'deydi. Bu yüzden Tyrion'u öldürmesi için Sir Mandon'a haber vermiş olabilir mi sorusu akla geliyor.
Üçüncü kitapta Dontos aracılığıyla Sansa'ya talimatları nasıl iletebildiğine dayanarak Sir Mandon'a haber verebileceğini varsayabiliriz belki. Dontos aracılığı olmasa bile kara kazanlardan biri aracılığı ki bunlardan biri zaten Sir Mandon'la birlikte kral muhafızlarındadır, haber verebilir. Peki serçe parmağın amacı neydi? Kuram sahibine göre ilk kitapta serçe parmak Catelyn'e ejderha kemiği kabzalı Valyria hançerini Tyrion'a girdiği bir iddiada kaybettiğini söylemişti. Gerçek şuydu ki hançer Robert'a aitti ve o suikast emrini veren de Joffrey'di. Catelyn'in Tyrion'u kral yolunda tutuklamasına neden olan da bu yalandı biliyorsunuz. Tyrion kralın şehrine el olarak geldiğinde hançer meselesi serçe parmakla birlikte gündeme gelmişti. Bu da çok güzel bir bıçak. Öyle mi? Serçe parmağın gözlerinde muziplik vardı. Bıçağı çekti ve sanki daha önce hiç görmemiş gibi gelişigüzel baktı. Valyria çeliği ve ejderha kemiğinden kabzası var. Gerçi biraz sade. İstersen senindir. Benim mi? Tyrion ona uzun uzun baktı. Hayır, sanmıyorum. Asla benim değil. Biliyor küstah sefil. Biliyor. Bildiğimi de biliyor ve ona dokunamayacağımı sanıyor. Bu yalanı saklamak serçe parmağın Tyrion'u öldürmesi için bir neden olabilir. Ancak bu konuda fazla endişeli de gözükmüyor. Tyrion'un önünde hançeri üzerinde taşımaya devam etmesi neredeyse onunla alay ediyormuş gibi görünmekte. Serçe parmağın korumaya çalıştığı asıl yalan ise konuşmanın ilerleyen bölümlerinde ortaya çıkıyor. Lysa Catelyn'den daha uysal, doğru. Ama aynı zamanda daha korkak ve anladığım kadarıyla senden nefret ediyor. İyi bir neden olduğuna inanıyor. Eyrie onun misafiriyken kocasını öldürdüğüm konusunda ısrar etti ve inkarları dinlemeye yanaşmadı. Öne doğru eğildi. Eğer ona Jon Arryn'in gerçek katilini verirsem hakkımda daha iyi düşünebilir. Bu serçe parmağın doğrulması neden oldu. Gerçek katil mi? İtiraf ediyorum, beni meraklandırdın. Kime öneriyorsun? Gülümseme sesi Tyrion'daydı. Dostlarıma karşılıksız hediyeler veriyorum. Lysa Arryn'in bunu anlaması gerek. Serçe parmak nadiren gafil avlanır ve bence Tyrion burada onu gerçekten şaşırttı. İronik olan şu ki Tyrion Jon Arryn'in zehrin serçe parmak değil Pycelle olduğunu düşündü herhalde. Daha sonra serçe parmak Tyrion'un Myrcella Tatlı Robin nişanı konusunda kendisine yalan söylediğini öğrendiğinde sinirlenmişti. Sizi her zamanki gibi çok seviyorum lordum. Yine de aptal yerine konmaktan hoşlanmıyorum. Myrcella, Tristan Martell'le evlenirse Robert Arryn'le evlenemez değil mi? Büyük bir skandala yol açmadan olmaz diye itiraf etti. Küçük hilem için pişmanım Lord Petri ama konuştuğumuzda Dorne'un teklifi kabul edeceğini bilemezdim. Serçe parmak yatışmamıştı. Bana yalan söylenmesine hoşlanmam lordum. Beni bir sonraki aldatmacınızın dışında bırakın. Buna göre serçe parmağın bir nedeni, aracı ve fırsatı olduğu açık. Muhtemelen Sir Mandon'ı Karasu'da Tyrion'u öldürmeye azmettiren en muhtemel aday o. Hatta serçe parmağın daha sonra Joffrey'nin öldürülmesi için Tyrion'un kurban olmasını planlamış olması ve böylece Tyrion'un altını üçüncü kez oymaya çalışmış olması da Mümkün. Seride yazarın üçlü döngü takıntısını düşünülürse bu daha anlamlı hale geliyor. Kuramın içinde olmayan ek bir şey de ben söyleyeceğim. Aslında Joffrey hala listenin dışında olmayabilir. Öncelikle adam ile sıkı ilişkileri olsa da Mander'in ideal kral muhafızı portresi çizmesi beni düşündürüyor. Sırf hatır için kralın kanından birini öldürür mü? Şüpheliyim ama tabii imkansız da değil. Yine de elinde bir şey var dersek Varys için de sorduğum ne olabilir ki sorusu onun için de geçerli. Neticede sosyal hayatı olmayan biri ne gibi bir zayıflığı kullanmış olabilir? Uzun lafın kısası. Serçe parmağın Joffrey'sinde önemli bir etkisi olduğu biliniyor. Martin de zaten bunu söylemişti. Ned Stark'ın başına geleni hatırlayan arkadaşlar. Bunu Joffrey'nin aklına sokan ondan başkası değil zaten şüphesiz. Ve dahası gördüğünüz gibi kendisi genelde hep maşa kullanır. Neden ölmesini istedi? Joffrey'i kışkırttı ve Joffrey de zaten celladın emrini verdi. Arryn ölmesini istedi ve Lysa'yı kışkırttı ve o da gitti bizzat bir yolunu bularak kocasını zehirledi. Joffrey'nin ölümü için Dontos'u Sansa'yı ve Olenna'yı aracı yaptı. Tyrion konusunda da Joffrey'i kışkırtmış olabilir ve tabi olarak da Joffrey de kral muhafızına emir vermiştir ve iş olmuş bitmiştir. Tabi şu soru da sorulabilir. Diğer muhafızlar dururken neden bu? Çünkü diğer muhafızlar çoğunlukla kraliçenin adamları veya fazla dürüstler, böyle bir şeye bulaşmazlar veya kraliçenin haberi olmadan olmaz ve Cersei bir şekilde işi burnunu sokabilir. Tamam, Tyrion'u sevmiyor ama hani zamanlama diye de bir şey var. Lakin Sir Mandon belli ki kralın emrini sorgulamadan yerine getiren, doğrudan kralın kendisine bağlı bir kişi. Serçe parmak onun yapısını bildiği için Cersei veya diğerlerine haber etmeden doğrudan emri yerine getireceği için Joffrey onu kullanması için de ikna etmiş olabilir. Üstünde düşününce çok imkansız görünmüyor. Sizi bilmem ama bence Tyrion'u öldürme emri veren kişi Serçe Parmak işte ve arada dediğim gibi Joffrey'i kışkırtarak bu işi yapmış olabilir. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Sizin daha olası gördüğünüz başka bir aday var mı? Bizimle paylaşın lütfen. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Beni katıl veya teşekkürler butonuyla da destekleyebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.